Coin Saati'nden herkese selamlar. Geçtiğimiz günlerde kripto fonlarının ne olduğunu, kripto fonu yöneten şirketlerden Grayscale'in hangi fonları yönettiğini ve yatırım yaptığını ele almıştık. Bu videomuzda ise Bitwise şirketinin yönettiği kripto fonlarını inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Bitwise Investment'ın e, web sayfasına geldik ve yönet-, fon, e, yönetimi altında olan fonların bulunduğu sayfayı açtık. Şimdi yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım fakat ilk olarak Bitwise Investment'tan başla, e, bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Bitwise iki bin on yedi yılında kurulan ve kripto varlık yönetimi alanında önde gelen firmalardan biri. Bitwise yatırımcılara çeşitli kripto fonları sunarak dijital varlıklara yatırım yapma süreçlerini kolaylaştırmayı hedefliyor. Şirket düzenleyici uyumluluğa ve şeffaflığa büyük önem veriyor ve yatırımcıların bilinçli kararlar almasını sağlamak için çeşitli kaynaklar sunuyor. Şimdi gelelim Bitwise şirketinin sunduğu kripto fonlarına arkadaşlar. Bunlardan ilki Bitwise on Crypto Index Fund. E, Learn More'a, daha fazla öğrene tıkladığımızda evet böyle, e, fonun sayfası açılıyor arkadaşlar. Bu fon en büyük on kripto para biriminin piyasa değerine göre ağırlıklı bir endeksini takip ediyor arkadaşlar. Bu fon yatırımcılara genişmiş, e, geniş bir kripto varlık yelpazesi sunarak portföylerini çeşitlendirmelerine olanak sağlıyor. Bu fon içerisinde Bitcoin, Ethereum, Solana, X R P, Cardano, e, Avalanche, Chainlink, Bitcoin Cash, e, Polkadot ve Uniswap gibi projeler yer alıyor. Fon içerisindeki, e, mesela bu kripto para birimlerinin ağırlığına baktığımızda da yine bu kısımdan, e, geçtiğimiz Grayscale videosunda da bunu göstermiştim detaylı olarak. Bu videoda da kısaca üzerinden geçeceğim. E, fon içerisindeki ağırlığını gösteriyor buradaki weight kısmı. Mesela bu fonun içerisinde Bitcoin'in ağırlığı yüzde yetmiş üç nokta sekiz iken Ethereum'un yüzde on yedi nokta beşmiş, Solana'nın yüzde üç nokta dokuz gibi gibi devam ediyor. Yani bir pasta düşünün. Bu pastanın içerisindeki dilimleri, e, düşünün. En büyük dilim fon içerisinde Bitcoin'de yer alıyor. Bir sonraki dilim Ethereum'da ve sonra bu şekilde devam ediyor gördüğünüz üzere. <coughs> Bu fonun yönetimi altındaki, e, varlıklara baktığımızda da şurada A U M yazıyor gördüğünüz üzere dokuz yüz yirmi milyon dolarlık bir, e, varlık yönetimi varmış bu fonun altında. E, piyasa değeri de hisse başına yirmi sekiz nokta seksen dört dolarmış arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer fonlara.
Bu fonlardan Bitwise Bitcoin and Ether Equal Weight Strategy E T F. Bu nedir? Gelin bunu da, e, Learn More diyelim ve yakından inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bu fon arkadaşlar, e, Bitcoin ve Ethereum'u eşit ağırlıkla içeren bir borsa yatırım fonu. Bu fon yatırımcılara bu iki önde gelen yani Bitcoin ve Ethereum, e, varlıklarının fiyat hareketlerinden yararlanma imkanı sunuyor. Bünyesinde sekiz milyon yüz elli bir bin altı yüz seksen altı dolarlık net varlık barındıran bu fonun piyasa fiyatı ise otuz sekiz virgül elli üç dolar seviyesinde arkadaşlar. E, hemen sizlere onu da göstermek istiyorum. Evet, burada gördüğünüz üzere otuz sekiz virgül elli üç dolar, e, fiyatı bulunuyor. Burada da yine bünyesinde barındırdığı varlıklar demin de söylediğim gibi sekiz milyon yüz elli bir bin altı yüz seksen altı dolarlık varlık barındırıyor bünyesinde. Şimdi buradan geriye gelelim. Bir diğer fonumuzu inceleyelim. Bitwise Bitcoin E T F fonu arkadaşlar. E, bu bildiğimiz Bitcoin E T F, e, sunuyor. Zaten Bitcoin E T F, e, sunan şirketler arasında da bunu muhakkak görüyorsunuzdur. Bu Bitcoin E T F arkadaşlar. Bu, e, Ethereum E T F'imiz. Bunun yanı sıra diğerlerini inceleyelim. Dilerseniz bilmediklerimizi. E, burada mesela Bitwise Bitcoin Fund var. Bu da aslında, e, sadece Bitcoin'e yatırım yapmayı hedefleyen bir fon arkadaşlar. Yatırımcılara doğrudan Bitcoin değeri üzerinden kazanç sağlama imkanı sunuyor. Bununla birlikte yine Bitwise Ethereum Fund'da, e, bu fonda tıpkı Bitwise Bitcoin Fund gibi yalnızca Ethereum'a yatırım yapmayı hedefleyen bir fon arkadaşlar. Bunun yanı sıra Bitwise DeFi Crypto, e, Fund var. Bunu da hemen Learn More diyelim. Evet arkadaşlar. Bu fonla merkeziyetsiz finans yani DeFi projelerine yatırım yapmayı amaçlıyor. Bünyesinde gördüğünüz üzere Uniswap, Aave, Maker, Lido D A O, Compound, Curve, e, Zero X, Convex Finance, SushiSwap ve Loopring gibi projeleri barındırıyor. Burada da, e, bu fonların bir aylık, üç aylık, e, ve yıllık fiyat değişimlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu da, e, fonun başlatılmasından bu yana olan fiyat değişimini burada yer vermişler.
Evet, bunun yanı sıra va-, e, fon altındaki varlıkların miktarını, e, bulmaya çalıştım ama burada buna yer vermemişler zannediyorum arkadaşlar. Evet, Bitwise, e, Kripto, hemen şuradan bakıyorum. Evet, Bitwise Crypto Industry Innovators E T F. Bu da bir diğer, e, E T F arkadaşlar. Bu da kripto varlık ekosistemindeki yenilikçi şirketlere yatırım yapan bir, e, borsa, e, borsa yatırım fonu. Kripto madenciliği, cüzdan hizmetleri ve blockchain teknolojisi alanında faaliyet gösteren şirketleri içeriyor arkadaşlar. Bitwise Bitcoin Strateji, e, Optimum Roll E T F. Bu da Bitcoin'in fiyat hareketlerinden yararlanmayı amaçlayan bir fon arkadaşlar. Opsiyon ve vadeli işlemler gibi türev ürünleri kullanılabiliyor burada da. Yine baktığımızda piyasa değerinin kırk dört nokta kırk dolar olduğunu görüyoruz. Ee, burada va-, yönetim altındaki varlıklara da hemen bakıyorum. Bula-, bakalım görebilecek miyiz? Evet, on bir milyon altı yüz seksen yedi bin altı yüz otuz beş dolarlık, e, varlık yönetim, e, yönetim altında bö-, bu kadar varlık bulunuyor bu fonunda. Bitwise Blue Chip N F T Index Fund. Bu fonda arkadaşlar yüksek değerli ve itibarlı N F T'lere, e, yatırım yapmayı hedefliyor. Blue Chip N F T'ler genellikle yüksek talep gören ve değerini koruyan veya arttıran dijital varlıklar olarak kabul ediliyor. E, burada da fonun, e, fonun varlıkları arasında gördüğünüz üzere CryptoPunks, Bored Ape Yacht Club, e, Pudgy Penguins, Azuki, Mutant Ape Yacht Club, Chromis, e, Squiggle, The Captains, The, The Gods ve Lil Pudgies, e, yer alıyor. Yine burada da detaylı bilgilere, e, incelemek isterseniz eğer, şu anda ben video çok uzamaması adına burada bazı bilgileri göremeyince, e, geçiyorum ama burada tüm bilgiler yer alıyor arkadaşlar fonla ilgili. Siz bunları dilerseniz detaylı olarak, e, araştırabilirsiniz. Mesela burada minimum yatırım diyor, yirmi beş bin dolar diyor. Minimum yirmi beş bin dolarlık yatırım yapabiliyormuşsunuz bu fon için. Bunun yanı sıra Hemen şunu tekrar İngilizce yapalım. Bitwise Web üç E T F bulunuyor arkadaşlar. Bu nedir? Hemen bunu da e, inceleyelim. Bitwise Web üç E T F e, merkeziyetsiz internetin gelişimine odaklanan şirketlere yatırım yapmayı amaçlayan bir borsa yatırım fonu. Bu fon Web üç teknolojilerinin benimsenmesini ve büyümesini hedefliyor. Aynı zamanda bu fon blockchain teknolojisi, merkeziyetsiz uygulamalar yani D Apps'ler ve diğer Web üç hizmetleriyle ilgilenen şirketlere de yatırım yapıyor arkadaşlar. Burada da mesela yine gördüğünüz üzere en iyi on e, şirket Roblox, e, Shopify, Equinix, Meta Platforms, Coinbase Global, e, Cloudflare, BlockUSD, Electronic Arts, Unity Software ve Take-Two Interactive gibi e, şirketler yer alıyor. Bununla birlikte arkadaşlar bu fonların hepsi e, halka açık değil. Bunlardan bazıları özel fonlar, private funds. Burada da gördüğünüz üzere bunları zaten kategorize etmişler. E, bu tüm e, yatırım fonlarını All Investments e, gösteriyor. Burada halka açık yatırım fonlarının yer aldığı bir kategori bulunuyor. Burada da özel fonların, yani demin mesela Blue Chip N F T Index Fund dedik, Bit, e, Bitwise Bitcoin Fund dedik, DeFi Crypto Index Fund. Bunların hepsi e, ya da bu on tane kripto e, para birimini barındıran fon, hepsi bunların özel fonlar e, kategorisine giriyor arkadaşlar. Halka açık kategoriler içerisinde de yine bu demin bahsettiğimiz e, Bitwise Web üç E T F, e, Bitwise Bitcoin Strateji Optimum Role E T F gibi e, E T F'ler yer alıyor. <coughs> Bunun yanı sıra burada bir de Uniswap E T F olması gerek. Evet, Uniswap Fund arkadaşlar. Bitwise Uniswap Fund. Bu da Uniswap'e yatırım yapmasına e, olanak sağlıyor yatırımcıların. Burada da minimum yatırım on bin dolar olarak belirlenmiş. E, burada da yine bir aylık, üç aylık e, ve yıllık fiyat değişimlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi sonuç e, kısmına gelirsek, sonuç olarak Bitwise Investments kripto varlık yönetiminde öncü bir şirket olarak yatırımcılara geniş bir yelpazede çeşitli fonlar sunuyor arkadaşlar. Her bir fon belirli bir stratejiye ve hedefe olak, e, odaklanarak yatırımcıların farklı kripto varlıklarına erişimini kolaylaştırıyor. Demin de saydığım ve göz attığımız gibi Bitwise'ın sunduğu fonlar arasında Bitcoin ve Ethereum'a eşit ağırlık veren E T F'ler, merkeziyetsiz finans projelerine yönelik fonlar, yüksek değerli N F T'lere yatırım yapan fonlar ve Web üç teknolojilerine odaklanan borsa yatırım fonları bulunuyor.
Bu fonlar yatırımcılara çeşitlilik, uzman yönetim ve düzenli yeniden dengeleme gibi çeşitli avantajlar sağlıyor. Kripto para piyasalarının e, volatilitesi göz önüne, yani oynaklığı göz önüne alındığında Bitwise'ın sunduğu stratejik yatırım fırsatları yatırımcıların bu alandaki potansiyel kazançlarını artırmalarına yardımcı olabilir. Bitwise düzenleyici uyumluluğa ve şeffaflığa olan bağlılığı sayesinde yatırımcıların güvenini kazanmayı başarmakta. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte kripto fonu yöneten şirk, e, şirket kripto fonu yöneten bir başka yatırım şirketi olan Bitwise'ı ve yönetimi altındaki kripto fonlarını inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.